Aylık abonman.
Tabii efendim. 800 lira daha vereceksiniz.
Ha? 800.
Evet.
Aa tabii. Benzine zam gelince otobüs idaresi ziyan mı etsin? Tabii.
Neyin fiyatı yerinde duruyor ki abi?
Peki canım. Yarım kilo da yeter. Ne yapalım abi? Piyasa böyle. Nedir ya? Allah'ın koyunu da petrolle dolarla beslenmiyor ya.
Vergileri de mi biz koyuyoruz be Allah Allah?
Oğlum söylemedi mi?
Efendim? Ne gibi?
Bu zamanda değil mi? Her şeye zam gelirken kiralar yerinde sayacak değil ya oğlum.
Ya tabii.
Bu devirde hırsız ya da üçkağıtçı olmadıkça yak.
Yo sağ ol. Sigarayı bıraktım.
Vallahi taze demledim ki.
Çarpıntı yapıyorum evet.
Öğlen de bir çorba içiyor muyuz abi?
Ha yok. Yani sigarayı bırakınca bayağı kilo aldım da. <laughs>